Ünlü İmparator İbrahim Tatlıses'ten maalesef acı haber geldi. Yoğun bakımda son sözleri sevenlerini ağlattı. Yıllardır beynindeki kurşun ile mücadele eden İbo maalesef kalp kapakçığından imtihan oldu. Önceki gün Harbiye konserinde sevenlerinden helallik isteyen İbrahim Tatlıses'in konuşmaları duyanları ağlatırken bugün ise apar topar ameliyata alındı. Doktorlar acı haberi duyururken yanında sadece en sevdiği evlatları varken Dilan Çitak'ın orada olmaması dikkatleri çekti. Yakın zamanda babası hakkında çirkin sözleri sarf eden Çitak, böyle olacağını tahmin etmezdim dedi. Geçtiğimiz günlerde yıllarca babasından psikolojik taciz gördüğünü ve bana ait olmayan üzerimdeki bu elbiseyi çıkarmak istiyorum diyen Dilan Çitak'ın bu paylaşımı kısa sürede gündem olmaya başlamıştı. Çitak'ın paylaşımı sonrası İdo hemen canım babam diye paylaşım yaparken neredeyse düşmanı gibi gördüğü oğlu Ahmet Tatlı ise babasının gönlünü almak için Harbiye konserine Tatlıses'i dinlemeye gitmişti. Bu esnada aradaki buzları eritmeye çalışan Ahmet Tatlı bugün babasının acı haberini aldı. Harbiye konserinde sevenlerine bana hakkınızı helal edin, bunca yıl acısıyla tatlısıyla ne ben sizden ne de siz benden vazgeçtiniz. Yıllar önce kurşunlar altında kaldığımda bile sizin dualarınızla şu an karşınızdayım. Ama maalesef yarın açık kalp ameliyatı olacağım. Kalp kapakçığımda sorun var. Belki de o masadan hiç kalkamayacağım. Benden sonra benim şarkılarımı dinlemeye devam edin. Beni unutmayın diyen İbrahim Tatlıses bugün ameliyata alındı ve maalesef ameliyat sonrası yoğun bakıma alınan ünlü şarkıcının hayati tehlikesi olduğundan dolayı şu an için yanında Ahmet Tatlı, İdo ve kızı Elif bulunurken Dilan Çitak'ın gelmemesi dikkatlerden kaçmamıştı. Bizler İbrahim Tatlıses'e Allah'tan acil şifa dilerken Dilan Çitak'ın babasını ziyaret etmemesi için sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın.